Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İmam Hatip beşinci sınıf Arapça ders kitabını tercüme etmeye devam ediyoruz. Sayfa yüz elli altı arkadaşlar. İstemi' ilel es'ileti, soruları dinle. Thümme ecib, sonra cevapla. Niye anha, o soruları cevapla. Soruları dinle ve cevapla. Kema fil misal, örnekteki gibi. Örnekte olduğu gibi. Şurada olduğu gibi buradaki boşlukları buradan faydalanarak doldur diyor. Meta vaktu salatil fecri. Sabah namazı vakti ne zaman? Cevap: vaktu salatil fecri, sabah namazının vakti kable şuruği şemsi, güneş doğmadan öncedir. Şimdi meta vaktu salatil zuhri, öğle namazının vakti ne zaman? Vaktu salatil zuhri kable salatil asri, öğle namazının vakti ikindi namazından öncedir. Meta vaktu salatul asri, ikindi namazının vakti ne zamandır? Vaktu salatil asri böyle yazıyoruz. Vaktu salatil asri, yani şuranın aynısını yazıyoruz arkadaşlar cevap olarak. Bu metasız. Çünkü bu so- soru buraya cevap olduğu için onu yazmıyoruz. Şöyle. Vaktu salatil asri buraya yazıyoruz. Ba'de salatü zuhri. Öğle namazından sonradır. İkindi namazının vakti. Meta vaktu salatil mağrib. Akşam namazının vakti ne zamandır? Şöyle diyeceğiz. Vaktu salatil mağrib kable salatil işa. Yatsı namazından öncedir. Meta vaktu salatil işai. Yatsı namazının vakti ne zaman? Vaktu salatil işai ba'de salatil mağrib. Akşam namazından sonradır. İstemi' ilel ayetil kerimeti, ayet-i kerimeyi dinle ve kra'ha, onu oku. Thümme ektubha fi defterik. Sonra defterine yaz. Bismillahirrahmanirrahim. İnnet dine indallahil İslam. İnnet dine, muhakkak ki din, indallahi, Allah indinde, Allah katında nedir? El İslam'ı İslam'dır. Ali İmran suresinin on dokuzuncu ayeti. Devam edelim. İstemi ilel uğniyeti ve aitha. Şarkıyı dinle ve onu tekrar et. Biz buna şarkı demeyelim de İstemi ilen neşidil el neşidid dini. Dini, ilahi, yani marş, neşit marş demek normalde. Farklı manaları da var da biz burada neşidi dini dediğimiz zaman ilahi manasına geliyor. İlahi dinle ve aytha ve onu tekrar et. Hayati kulluha lillah. Hayatımın hepsi Allah içindir. Fela mevla lena illah. Allah'tan başka ilah yoktur. Mevlamız yoktur. Uhibbullahu ula. Uhibbullâhe celle ula. Allah'ı seviyorum. Ve min hubbi, sevmemden, sevgimdendir lehu, ona, ahşahu, ondan korkarım. Yani sevdiğimden dolayı korkuyorum manasında. Hayati kulluha lillah, ve hayatımın hepsi Allah içindir.
Evet, burası da buranın aynısı arkadaşlar. Hayati kulluha lillah. Fela mevla lena illah. Hayati kulluha lillah. Fela mevla lena illah. Hep tekrar ediyor. Uhibbullaha celle ulahu ve min hubbi lehu ahşahu hayati kulluha lillah. Sıdil ibarati kema fil misal. Sıdil ibarat cümleleri ne yap? İşaretle. Burada çok manası var bunun. Ama burada şu şekilde yap. Yani bul ve işaretle. Bunu anlıyoruz. Kema fil misal örnekteki gibi. İbaretten maksat yani şuradaki cümleler. Çünkü fiil fail olduğu zaman ne oluyor? Cümle oluyor. İki kelime birleştiği zaman fiil failden meydana geldiği zaman ne yapıyor? Cümle oluyor. Burada genel mana kelimeler ve cümleler diyebiliriz. Çünkü burada tek olarak kelime de var. Kelime ve cümleleri ne yap? Buradan bul ve işaretle. Uhibbullah. Şöyle bakıyoruz. Uhibbullah burada bulunmuş. Başka ne bulabiliriz? Bakalım. Mesela kabil burada. Burada arkadaşlar kabil kelimesi. Şuraya bakalım. Ene müslimetün. Ene müslimetün burada. Başka şurada ba'd var. Ba'du. O da burada. Diğerlerinde siz bakarak bulabilirsiniz. Devam edelim. İmle el feragati boşluğu doldur. Neyle? Bima'an ev ve beraber veya ve. Yani ma'a veya ve kelimeleriyle boşluğu doldur edatlarıyla. Kema fil misal örnekteki gibi. Thumma el cümel sonra cümleyi oku. Mesela burada ne dedim? Ve demiştim. Bak burada ve var. Yani ya ve getireceğiz ya ma'a. Merhaben merhaba. İsmi Muhammed. Adım Muhammed. Ene talibun. Ben öğrenciyim ve murasil ve muhabirim. Ve nahnu el-an. Şu an biz şöyle işaretleyelim. Ma'a estikaina diyeceğiz buraya. Ma'a kelimesi. Arkadaşlarımızla beraber beraberiz. Ve mevduna mevzumuz el İslam'ı hubbullah. İslam Allah sevgisidir. Allah'ı sevmektir. Mevzumuz bu. Ente ista insanun sadikun. Sen doğru bir insansın. Daha ve adilün. Adaletli. Daha ve kerimun. Buralar hep ve geliyor. Ve kerim, iyi bir insansın. Kerim'in cömert manası da var. Burada iyi manasında. Ne ile? Bir fazla İslam. İslam sayesinde sen doğru, dürüst, adaletli ve iyi bir insansın. Yetehaddethul murasilu. Muhabir konuşuyor. Kimle? Ma'at talibi, öğrenciyle beraber. Yani öğrenciyle konuşuyor. Uhibbullah'e, ben İslam'ı, ben Allah'ı seviyorum.
Daha buraya ve getireceğiz. Atıf harfi oluyor o zaman. Vel İslam'e, İslam'ı da seviyorum. Kethiran, çok seviyorum. Allah'ı ve İslam'ı seviyorum bu manada. Devam edelim. Zor değil buralar arkadaşlar. Evet, burada Et-dersü thani uhibbu nebiyyi ikinci derse geçiyor. Buraya devam etmeyelim. Buraya ayrı bir ders yapalım inşallah. Tekrar edecek olursak arkadaşlar şöyle bakalım. Burada ne istendi bizde? Ma'a veya ve edatlarıyla boşlukları doldurmamız istendi. Ben o boşluklar doldurulmuş hali okuyorum burayı. Ve nahnu el-an ma'a istiqaina ve mevdu'una el-İslam huve hubbullah. Ente insanun sadiqun ve adilun ve kerimun bifadlil İslam. Yetehaddethul murasilu ma'at talib. Uhibbullaha vel İslam'e kethiran. Uhibbu ben severim. Kimi? Allah'ı, Allah'ı daha. Vel İslam'e İslam'ı severim. Nasıl severim? Kethiran. Ben Allah'ı ve İslam'ı çok severim. Bu manada. Evet, burada bulmacılar vardı. Kabil, ba'd ve ene müslime. Bu kelimeleri bulmuştuk. Diğerlerini size bırakmıştık. Devam edelim. Burada ilahi gibi bir şey vardı. Onu manasını verdik ve tekrar ettik. Burada ayet-i kerime var. Tekrar edelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Allah indinde din İslam'dır. Tek din İslam'dır. Evet. İnned dîne indallâhil İslam. Allah katında. Allah indinde, Allah katında din İslam'dır. Evet, buradaki ifadeleri tekrar etmemize fayda var. Salatul fecri sabah namazı. Salatul zuhri öğle namazı. Salatul asri ikindi namazı. Salatul mağribi akşam namazı. Salatul işai bu da yatsı namazı. İşa kelimesini aşa dersek ayınla o zaman da ne olur arkadaşlar? Akşam yemeği manasına gelir. El aşa. El işa olursa bu da yatsı demek. Salatul işa olursa yatsı namazı demek. Evet arkadaşlar, buradan başlamıştık. yüz elli altı, yüz elli yedi, yüz elli sekiz ve yüz elli dokuzuncu sayfalarda ne yapmış olduk? İşlemiş olduk. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Ma'as-selame ilellika.